Sayın seyirciler, Türkiye'den her yıl kullanılmış elektronik eşya ve beyaz eşya olarak üç yüz bin ton elektronik çöp çıkıyor ve bunlardan sadece iki bin tonu geri kazanılıyor. Geri dönüştürülmeyen atılmış elektronik ve beyaz eşya çevre ve insan sağlığı için çok büyük tehlike oluşturuyor. A T V Haber Kocaeli'nde bu atıkların nasıl dönüştürüldüğünü araştırdı.
Bilgisayar, cep telefonu ya da buzdolabı, bunların hepsi hayatımızı kolaylaştıran ürünler. Ancak geri dönüştürülmediği zaman içerdiği ağır metaller yüzünden sağlığımızı tehdit ediyor. Kullandığımız bu ürünler geri dönüştürülmezse on sene sonunda yüz bin kamyon elektronik çöpümüz olacak. Burası Türkiye'deki elektronik ve beyaz eşya atıklarının geri dönüştürüldüğü fabrikalardan biri. Burada aklınıza gelen her türlü elektronik alet geri dönüştürülmek için bekletiliyor. Geri dönüşüm dört aşamadan oluşuyor. İlk aşamada elektronik ürünler fabrikaya alınıyor. Geri dönüşüm işleminin ikinci aşamasında bu bandın üzerine gelen ürünler özelliklerine göre ayrılarak kıyma makinesine gönderiliyor. Küçük ve büyük elektronik eşyalardaki zararlı maddeler ayrıştırıldıktan sonra kırma makinesinde küçük parçalar haline getiriliyor. Geri dönüşümün bu son aşamasında ise tüm elektronik eşyalar ham madde olarak kullanılmak üzere depolara gönderiliyor. Çevreye ve sağlığa en fazla zararı olan ürünlerden biri de televizyon.
Televizyonun e, içinde bulunan tüp kısmı zararlıdır. Tüpün e, arka kısmında, arka cam kısmında iki kilogramlık kurşun, yine ön camında da sekiz gramlık fosfor ve bunun içerisinde bulunan kanserojen etkili tehlikeli madde vardır.
Gelişen teknoloji sürekli daha iyiyi, daha yeniyi almaya zorluyor insanı. Bu da toplum olarak geri dönüşüm konusunda sağlığımız ve çevremiz için daha fazla hassas olmamızı gerektiriyor.